Numaralı Zahide Hatun var. Zahide Hatun'un yarım boy kadar gerisinde 2 numaralı Aya Koşan, onun dışında 6 numaralı Hercai Sultan sırasıyla kısraklar son 600 metreyi geçiyor. 3 numaralı Çilem Hanım'ın 1,5 boy farklı liderliği sürüyor. İkincilikte 1 numaralı Ağrı Kızı düzlüğe çıktı. 2 boy geride dışta 2 numaralı Aya Koşan, içeride 10 numaralı Zahide Hatun var. Dışarıdan da 6 numaralı Hercai Sultan'ın ataklarıyla kısraklar son 200 metreye yaklaşıyor. Koşunun liderliğini 3. Koşuda lider 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Ağrı Kızı ikinci sırada. Ağrı Kızı'nın 2 boy gerisinde İç kulvarda üçüncülükte 10 numaralı Zahide Hatun var. Zahide Hatun'un yarım boy kadar gerisinde 2 numaralı Aya Koşan, onun dışında 6 numaralı Hercai Sultan sırasıyla kısraklar son 600 metreyi geçiyor. 3 numaralı Çilem Hanım'ın 1,5 boy farklı liderliği sürüyor. İkincilikte 1 numaralı Ağrı Kızı düzlüğe çıktı. 2 boy geride dışta 2 numaralı Aya Koşan, içeride 10 numaralı Zahide Hatun var. Dışarıdan da 6 numaralı Hercai Sultan'ın ataklarıyla kısraklar son 200 metreye yaklaşıyor. Koşunun liderliğini 3